Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün geçen oynayamadığımız Hello Neighbor Alpha bir oynuyoruz. Hadi şimdi başlayalım. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle oynamamı istediğiniz oyun varsa söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz yani. Hadi şimdi oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuz böyle başladı. Hareketler biraz zormuş da. Hadi şimdi başlayalım. Bakalım ne varmış. Elektriği aç. Açalım. Açtım, tamam açtım. Şimdi bunu kapa. Şimdi şimdi bakalım ne diyor? F ile al. Aldım. Sanırım buraya gideceğiz. Ne diyor? Lambi yani sol tık veya sağ tık, ikisini karıştırdım. Neyse, onlardan birine basacağız işte. Onlardan birine bastım. Şimdi diyor ki kutuları al. Al kutuları. İf, kutulara bak la. Komşunun evine hiç bakmadım la, bakayım mı? Oha lan, ne yaptın? Oha. Sen bunu kaç yılda bitireceksin oğlum, ne yaptın sen? Allah'ım yarabbim. Adam ne yapmış lan? Çok büyük ev var. O zaman bu uzun olur. Kesin uzun olur. Yani adam bu kadar büyük ev yaptıysa atalım şunları şöyle. Kapıyı. Eh, tamam attım. Hepsini buraya koydum. Ne diyor şimdi? Press E ile uyu. Uyuyayım. Uyandım. Ha, dışarıda kuşlar atıyor. Telefon alabilir miyim? Telefon. Aldım. Necati abi. Necati abi. Necati abi aramak istiyorum ben. Alo Necati abi, ne yapıyorsun? İyi, ben de iyiyim, sağ ol.
Necati abi bir dakika, ben seni arayacağım birazdan. Komşu bağırıp duruyor da. Komşu! Telefon hala çalıyor. Nerede lan bu telefon, ne oluyor? Komşunun evinde çok ses var. Bir dakika, sen bana demek kafan kurdun ha. Dayanamam. Komşu.
Ne var lan?
Gel gel. Açalım kapısını. Gördü beni, gördü, kesin gördü. Hadi kapıdan gel, kapıdan lütfen, kapıdan gel. Kapıdan gelsene be. Neyse gel gel gel, ben seninle top oynarım, gel. Evime kadar girer. Git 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 git, gelme, git git git. Git lan. Girme lan. Koca burunlu şeytan dedi. Lan gitsene. Oha. Yok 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 abi, ben bir şey yapmadım abi. Abi ben bir şey yapmadım. Aa, camından girdi. Camından girdi. Camından girdi. Camından girdi. Camından girdi. Camından girdi. Oha. Evde mi şu anda? Aa, çok iyi, oyunu kolayca bitirebilirim.
Evin de güzelmiş lan zibidi.
Şimdi bekle, buna bir şey sıkıştırmam lazım. F F. İnşallah görüyorsunuzdur. İşte burası. Yeah boy. Yazım siliniyor mu? <laughs> Silinmiyor. Silinecek bir şey bulmam lazım. Nasıl sileceğim? Si Ben niye bastım buna? Tövbe tövbe. Lan nasıl çıkıyoruz buradan? Ben bir kaydı durdurmaya çalışacağım. Dur. Kaydı durduramıyorum. Heh. Hayır hayır hayır. Evet tamam, yaptım, tamam. Hallettim. Evet, az öncekini hallettim. İnşallah olmuştur. Chatle hile kodu yazacağız. Of, şu başlangıç için neler veririm be. <coughs> Dın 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 dın. Ne oluyor? Of, adama bak be, nasıl? Eski eve geri dönüyoruz.
Bir dakika ben bunu alayım. Masum nerede? Masum bulamıyorum. Heh, tamam böyle. Aslında normalde grafik ayarlarını da kısmanıza gerek var mı bilmiyorum. Evimiz yine aynı şu an. Sadece koltuk falan değişmiş. Alfa ikidekiyle. Of, yağmur yağıyor. Şimdi U'ya basınca kod açılması gerekiyordu. Bir dakika. Nasıl yapıyorduk lan? Bir şeye basınca kod açılıyordu. C T R L artı tab. Kırıldı. Neyse hadi bunu oynayalım. Bir dakika. Ben kaydı durdurayım. Evet. Geri döndüm. Bir dakika. Şunu halletmem lazım. Tamamdır. Hallettim. Şu anda kayıttayız. U. Gelmiyor. Ben ne yaptım? Bunu geri döndürmem lazım. Geliyor. Evet, geri geldim. Durur musun? Evet, bu oyunda sıkıntı var. Kesinlikle bu oyunda sıkıntı var. Heh, oldu. Tamam. Yeniden komşuya gidiyoruz. Bunda daha fazla seçenek var ve karanlık. Şimdi E S C. Gir buraya.
Bana ne?
Heh, yapma şunu oğlum ya. Ya bak geliyor yine. Deli manyak. Ya tamam, seninle uğraşmayacağım. Evime gidiyorum ben ya. Evime gidiyorum ben ya. Işıkları var mı? Heh. Aa, kafam içeri gidiyor. Uyanmış hali, haliymiş zaten. İnsan bir şu eve daha çok ışık koyar ya. Daha çok ışık koyar ya. Bu nasıl bir ev ya? Yatabilir miyim? Yatabiliyor muyum? Yine alt G, G R ile eğiliyoruz. Es, ev kapkaranlık. Bu nasıl oyun? Gerçi bu oyunu seviyorum. Karanlık olmasa bu oyunu daha çok severim de.
Bunun karanlık olmayan hali alfa bir. Ya senin var ya komşu diye. Senin gibi. Aa, kafanına takıldı. <laughs> Kendi kafanına takıldı beyinsiz. Yine takıldı. Bak komşu, seninle anlaşalım. Ben sana kutu getireyim, sen de bana saldırma, tamam mı? Seninle anlaşmak istiyorum ya. Hem ne demişler? Komşu komşunun
Lan sus. Sensin beyinsiz zibidi.
reçeline neydi lan o? Bak hep bana slime gibi bir şey atıyorsun, donup kalıyorum. Git şuradan.
Tamam değil değil.
Yapıştırıyor beni yere ya. Sana ayakkabı aldım diyorum. Ayakkabı, ayakkabı.
Anlaşamazsın.
Bu Londra'da kaç para biliyor musun? <laughs> Londra'da kaç para bu?
Süt değil miydi o?
Bana atarlı geri geri konuşma lan. Hayvan.
Reçel dedin ya.
Ben aslında yoğum.
Kaç para? Ben de sana soruyorum ya salak salak.
Komşu sakin ol. Komşu. Lan bir dur. Lan yanlış yerlere basıyorum.
Sensin hayvan orangutan.
Oğlum bak. Yine oldu. Hayır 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 hayır. Komşu beni yakaladı işte. Ne istiyorsunuz? Niye böyle oluyor bu? Pekala. Gireceğim bu oyunu. Başka bir çare bulabilirim. Kesinlikle başka bir çare bulabilirim. E S C der misin? Bakın şimdi ne yapıyorum. Tamam, geri geldim. Masaüstü kısa yolu ekledim. Şimdi oyunumuza dönebiliriz. Çık E S C'den. Bakın şimdi ne yapacağım. <laughs> Grafik ayarlarını ultra'ya çektim. İyi, hepsi sizin için. Çıkalım. Evet. Oyunumda şu anda büyük bir error var. <laughs> Tabii ki de bunu düzeltmek için medium alalım. Şimdi medium'da oynasın. Dur. Ne aklıma fikir geldi benim. Medium'da oynayacağım ama sıfıra sıfır çek. Bu kaç F P S arttı işte. <laughs> Efektleri biraz kıssak medium'dan şey alsak. Şöyle de şunu da şuraya alsak. Şunu da buraya alsak. Tekstürler. Ne yar? Şimdi deneyelim. Bence oyunu. İlla o Shadows'u bana kapattıracaksın değil mi lan? Şerefsiz oyun.
İşte Hello Neighbor oyunlarının sıkıntısı bu. Neyse böyle de çok güzel. Baksana oh. Lan. Shadows. Ana bu bırakmış. Aslında böyle daha güzel oldu. Hıh. Sen. Seni yıllarca aramıştım. Gel. Gel. Seni götürüyorum. Merdivenden düştün. Hayır. Çok kötü bir iş olmuşum.
Günde seni
Ben bu videoyu niye çektim? Sallamasına. Hani aklıma yapacak video fikri gelmiyordu. O yüzden bunu da sallamasına çektim. Tekte yaptım be. Tekte, tekte adamım ben. Tekte yaptım. Aç. Aç. Açılmıyor. Heh, açtım. Ya oradan da komşu gelir. Kapa kapa kapa. Ya ama komşu gelecek. Böyle kapılar beni korkutuyor. Kapalı. Adamın evinde gözler mi? <laughs> Of saate bak be. Wilson. Benim hiç saatim olmadı lan. Benim olsun. Wilson. Wilson babayı. Babanın kemiklerini yerim. Yapma. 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 Abi. Senin. J. Evet. Komşumu hala sevmiyorum. <coughs> Saati alabilir miyim? Heh. Saat almak zordur. Saatler için saat savaşı. Al ulan. Camını kırdım. Yeter artık. Kötü kötü komşu olmaya yeter. Wilson sana tavada ne yaptım bak. Elma. Hem de altın elma. Minecraft'tan aldım. Ya sen de bir çık. Dediğim gibi bunu Minecraft'tan aldım. Sana Minecraft'tan elma getirmişim. Sen bana hala jöle gibi bir şey atıyorsun. Bak Minecraft elması çok sağlıklı. Canın artacak oğlum. Action olacaksın. <laughs> Gel hadi gel. Ender Dragon'u keseriz seninle gel. Gel hadi. Bıyıklarına kurban olduğum. Alsana şunu. Nimet yere düştü. Hayvan herif.
Elmamı da alır giderim be.
Ben Minecraft sevmem.
Hayvan. Ye bıyığını. Saklan. Ya çık git işte.
Yürü git.
Oh! Düştüm lan. Tuzak düş. Oraya atlamayı deneyebilir miyim? Ha! Neyse şimdilik ee, bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu dediğim gibi gelişini attım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla böyle değişik eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz işte. Şimdilik abone olun, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu